Söyle TikTok. Söyle TikTok.
Oh. Hepiniz de açın.
TikTok.
Meksik kelimeciler açılsın.
TikTok.
Şimdi Necip Hoca ben sana bir şey diyeceğim.
TikTok.
Ya bir sustur.
TikTok.
Yok, ben sana bir şey diyeceğim.
Şeyde söyle.
Sordum sadece. Ulan sana evde fazla pantor yoktur.
Pant.
Allahümme salli ala ve seyyidi Muhammed. Sen bu taksicilerimin üstündeki dertlerini aç.
Amin.
Hepsi de kurban olsun bu taksicilere.
Amin.
Bravo Necip Hoca, bravo. Bravo.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Onun
Onun rengi
Bana yengeye başlasın.
Amin amin amin.
Amin amin.
Yenge karış.
Allah sana da kaderini açsın.
Necip Hoca, Necip Hoca. Yengeler delidir, her gün bizi dövüyor, biraz dua et de biraz bizi dövmesin.
De yengeler kurban olur.
Cesim abi hariç.
Ha, ha. Öyle değil o kadar o da.
Kurban olur. Bu
Sen
Bizi
yengeler
yengenin.
dövüyorlar.
yani eşin yani.
Ha.
E bizi dövüyorlar.
E dövmeyin günah.
Dövüyorlar Necip Hoca.
Dövecek seni. Sıra dövecek de ne yapacak?
Ya heyecanlandın da bu gözünde yaş geldi.
Ma, e ama bizi dövüyorlar.
E sıra tabi dövecek.
Necip
Sıra.
Ne istiyorsun sen? Evlenmek mi istiyorsun?
Evlenmek istiyorum, bu hayattan beni çıkartın, benim de bir evim artık artık olsun. Çocuklarım da olsun hayat yolu. Ha.
Başka?
Beni hacıma da gönderin artık. Hacıma gitmek istiyorum.
Peki kiminle evlenmek istiyorsun? Nasıl biriyle evlenmek istiyorsun?
Türbanlı tek olsun yeter. Allah namazında ibadetinde olsun.
Hı hı. Başka nasıl özellikler istiyorsun?
Beni evlendirin, bu hayatta tek bitirin. Ah. Beni evlendirin. Beni bırakın beni.
Aha polis geldi bak polis. Aha ne dedi? Dur açın.
Koyarım sen sünnet edersin. Ya seni bıraksın.
Ele kalktım bıçağımı çıkardım. Ele kalktım bıçağımı çıkardım.
Ya bir bırakın beni.
Kalktım bıçağımı.
O değil. Öküzün okulu öküzün. Ya seni bıraksın beni.